Merhaba değerli takipçilerim. Danışmanınız Aytaç Şenlik efendim. Bugünkü konumuz tiroid. Tiroidden bahsedeceğiz. Tiroid bezinin alınması hipertiroidi tedavisinde kullanılan bir yöntemdir. Ancak bazı durumlarda tiroid bezinin alınmasına rağmen tiroid hormonlarının değerleri yüksek kalabilir. Bu durum tiroidektomi terapisindeki adı verilir. Tiroidektomi sonrası hipertiroidinin nedenleri arasında şunlar sayılabilir. Tiroid bezinin tamamen çıkarılması, tiroidindeki sırasını tiroid bezinin tümünün çıkarılması, tiroid hormonlarının üretimine devam edebilmesine neden olabilir. Rekürren Graves hastalığı. Graves hastalığı tiroid bezinin aşırı çalışmasına neden olur ve otoimmün hastalıklardandır. Hastalıktır. Arkadaşlar devam ediyor. Graves hastalığı olan hastalıklarda tiroid bezi ameliyatın sonra bile tekrar büyüyebilir ve tiroid hormonlarının üretimine devam edebilir. Arkadaşlar kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız. Tiroid bezinin TSH reseptörlerine karşı antikor üretmesi, bazı hastalıklarda tiroid bezi TSH reseptörlerine karşı antikor üretebilir. Bu antikorlar tiroid bezinin TSH hormonuna yanıt olarak tiroid hormonlarını üretmesine neden olabilir. Tiroidektomi sonrası hipertiroidi hastada kalp çarpıntısı, titreme, kilo kaybı, yorgunluk, sinirlilik, uykusuzluk gibi belirtilere neden olabilir. Bu belirtiler tiroid hormonlarının yüksek seviyede olmasından kaynaklanır. Tiroidektomi sonrasındaki hipertiroidi tedavisindeki tiroid hormonlarının üretimine baskılayan ilaç kullanılır. Bu ilaçlar tiroid hormonlarını kandaki seviyeyi düşürerek kalp çarpıntısı gibi belirtilerin hafiflemesine yardımcı olur. Tiroid alınmış ve tiroid değerleri yüksek çıkan bir hastada kalp çarpıntısı olması olası nedenlerden şunlardır. Tiroidektomi sonrası hipertiroidi, tiroidektomi sonrası hipertiroidi hastada kalp çarpıntısı, titreme, kilo kaybı, yorgunluk, sinirlilik, uykusuzluk gibi belirtilerde neden olabilir.
Bu belirtilerin biri olan kalp çarpıntısı tiroid hormonlarının yüksek seviyelerinde olmasından kaynaklanır. Tiroid hormonlarının aşırı kullanımı tiroid hormonlarının kalp atış hızını arttırabilir. Tiroid hormonlarının aşırı kullanımı kalp atışını çarpıntısına neden olabilir. Diğer kalp hastalıklarından tiroid bezinin alınması kalp hastalıklarına yakalanma riskini arttırabilir. Kalp hastalıklarında ve çarpıntısına neden olabilir. Hastanın kalp çarpıntısı şikayetlerinden dolayı bir doktora başvurması ve gerekli tetkikleri yapılması önemlidir. Doktor hastanın durumuna göre gerekli tedavileri belirlemektedir. Bentonit ve kurkumin ve canlı su bentonit 3 ay kullanıp şunları gözlemleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu üçünü kullandığınız zaman aynı zamanda vücuttaki 4 unsur var. Parazitler, toksinler, zararlı bakteriler ve ağır metaller. Bu 4 unsurdan kurtulduğumuz zaman zaten hastalığın ana unsuru olan 4 elementi ortadan kaldırdığımız zaman zaten hastalık ortadan kalkmış oluyor. Yani burada siz bizim aslında size önerdiğimiz bu unsurları ortadan kaldırdığınız zaman zaten hastalık beslenemiyor. Yani bugün virüsler, bakteriler, zararlı bakteriler, ağır metaller, bunların hepsi vücudun içerisinde birikmiş yani. Biz bunları dışarıya atmamız lazım. Bunları dışarıya atamadığımız için vücut kendini savunamıyor. Savunamadığı zaman da işte arkadaşlar hastalıklar işte. Bizi kanalımızı beğenip takip etmeyi unutmayınız efendim. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.